Mideniz nasıl?
Kesinlikle daha iyi.
Güzel. Burası ne kadar güzel bir yer. Ha, cennet gibi.
İlk defa mı göl görüyorsun?
Hem yeşil hem su. Aa, bir film vardı. Keanu Reeves, Sandra Bullock. Göl evi ona benziyor. Ama siz izlemezsiniz ki böyle romantik filmler.
Nereden biliyorsun?
Romanstan hoşlanan bir tipe benzemiyorsunuz.
Tabii. Ellerinde güller ve şamdanlarla gezmediğim için pek öyle anlaşılmıyor dışarıdan.
Ne yani? Öyle misiniz?
Romantizmden ne anladığına göre değişir. Klişelerden hoşlanmam. Romantizm denince ilk akla gelen şeylerden nefret ederim. Onun dışında gerçek olamayacak kadar güzel olan her şey benim için romantiktir.
Burası gibi?
Mekanın bir önemi yok ki. Romantizmde önemli olan duygulardır bence. Ve dünyada bunu hak edecek kadın kalmadığı için giderek içi boşalan bir akım haline geliyor.
Salut. Aslı sen ne aç bir insanmışsın ya. Biz evde seni doyurmuyor muyuz? Bir kağıt helvaya üç beş balona sattın beni resmen, pes.
Niye öyle diyorsun canım arkadaşım? Biz hamburger yiyip kahve de içtik. Değil mi Kerem?
Evet. Aslı'ya yüklenmesene İpek. Ne güzel geziyoruz işte.
Gezmiyoruz Kerem, gezmiyoruz. Sen bizim peşimizden ayrılmıyorsun. Ha bu da seni kullanıyor. Ben de size sabrediyorum.
Sabır mabır geç şimdi onları da. Sabahtan beri bir şey yemedim. Benim kafam hala orada. Sen niye bir şey istemiyorsun?
İstiyorum Keremcim, istiyorum ben bir şey. Ama imkansız. Seni hiç tanımamış olmayı istiyorum.
Konuyu değiştirme, kızıyorum bak. Böyle olmaz. Az yiyorsun az. Kibrit çöpü gibi geziyorsun etrafta. Hem ileride çocuğumuz olduğunda sütü gelmeyecek.
Bak Kerem bu konuda çok doğru söylüyor. Çünkü hamilelikte beslenme çok önemli.
Allah'ım. Sen niye beni bu delilerin arasına koydun ya? Tabanıma kuvvet var bari kaçayım.
Aa, kaçıyor. Koş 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 koş. Ya biz şaka yapıyoruz güzel arkadaşım. Sen niye böyle yapıyorsun ya? Ha.
Niyeyse sinirleri bozuk. Neyi içine atıyor anlamıyorum ki.
Ya bırakın beni ya. Sinirlenemiyorum artık zaten. Kızamıyorum yani. Geçmiş günahlarımı sorguluyorum. Ben kimin ahını aldım acaba ya?
Oo Kerem, yengeyi aldın geziyor musun?
Hayır ya. Yenge mi dedi o? Ya sigortacısı, güvenlikçisi, tamircisi. Siz teşkilat mısınız ya? Çekirdekçi de mi arkadaşım?
Ya enişte. Acaba yüz gram da çekirdek mi patlatsak ha?
Patlatalım tabii baldız ya. Mücahit abi. Ya bize bir yüz gram atsana şöyle kavrulmuşundan.
Koy koy daha da koy daha da koy.
Alın canım.
Tabii ya.
Ya ver ver ben yaparım. Allah aşkına ver. Al. Ben taşırım onu ver. Emekçi arkadaşım benim ver. Allah aşkına ver.
Didem Hanım bırakın ne olur.
Ya ne olacak elime yapışacak değil mi sonuçta?
Siz bizim modelimizsiniz lütfen.
Ya versene şunu ya.
Didem Hanım biz hallederiz lütfen.
Elimle mi yapışacak? Ya.
Didem Hanım.
Tamam hadi al.
Tuval, insanlar değişir mi?
Kuzu kuzudur, akrep akrep ve kaplanlar ot yemez.
Ah, dur. Hayat ver ver. Ben taşırım onları. Yok Didem bu benim işim. Olur mu canım? Sen çok yoruldun bugün. Ben hallederim. Ver. Ver ver. Burası doğru yer değil mi? Canım emekçi kardeşlerim, beni bir dinler misiniz? O nasırlı elleriniz dert görmesin. Işıkçısından prodüksiyonuna, tuvalinden hayatına, patronu Murat Bey'ime. Hepiniz harikasınız. Sizler beni ben yapan insanlarsınız. Ya sizler olmasanız ben ne yapardım bilmiyorum. İşte bu nedenle yirmi birinci yaş günümü sizlerle kutlama şerefini bana bahşederseniz çok mesut olurum.
Oh. Bu hesaba göre ben Didem'i tanıdığımda orta sona gidiyordu.
Gelin yeni Didem'in dirilişini beraber kutlayalım.
Kız zombi gibi dirayetli. Tam bitti diyorsun, yeniden başlıyor.
Sen olacaksın sen. Aferin.
Tuval Hanım, Murat Bey, sizler de doğum günüme kalırsanız çok sevinirim. Hayatım sen de kalıyorsun değil mi?
Beni bugün affetseniz. Yani babamın haberi yok. Son dakika sürprizlerinden de hoşlanmaz.
Aa, hangi çağda yaşıyoruz canım? Koskoca kızsın ayrıca yani. Bence bu parti kaçmaz, kesinlikle kal. Murat sen de bir şey söylesene. Hayatsız parti mi olurmuş hiç?
Yani kalmak istersen babanla konuşabilirim.
İsterim. Niye istemeyeyim? Hatta belki arayıp ikna edebilirim babamı. Teklifiniz için teşekkür ederim.
Konuştunuz mu kızlar? Hayat yetişiyor değil mi yemeği?
İş uzamış.
Hava patlamış.
Çekime yarın devam etmeleri lazımmış.
Kız ne yapsın?
Hayır olmaz ben kalamam mı desin.
İş buldu, atılsın mı hemen?
Memlekete geri mi dönsün?
Orada biriyle evlensin de hayatımı kararsın.
Aman yeter durun. Başım döndü. Ne yapacağım ben şimdi? Ya Emine ararsa? Aa! Açamam, açamam. Aç